Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda sizler için 9. Sınıf Sonbahar Ödev Föyümüzün 23 ve 24. sayfalarında bulunan bölme bölünebilme kuralları testini çözeceğiz. Birinci soruda x ve y birer pozitif tam sayıdır. Verilen bölme işlemine göre x'in en küçük değeri kaçtır? Arkadaşlar bölme bölünebilme konusunda dikkat etmemiz gereken iki tane kural vardı. Birincisi kalan sayı daima bölenden küçüktür. 7 küçüktür y. İkincisi de bölünen sayı eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. Bu iki kuralla bu konuyu halledebilirsiniz. Şimdi x'in en küçük olmasını istiyorsam y'nin de en küçük olmasını sağlamaya çalışmalıyım. Y sayısı 7'den büyük olduğuna göre en az 8 olabilir. Getirip denklemde yerine yazarsak x eşittir 8 çarpı 3 artı 7. Buradan da 24 artı 7 eşittir 31 bulunur. Cevap B şıkkı. İkinci soruda AB ve BA iki basamaklı doğal sayılar, bölme işlemine göre A artı B toplamı kaçtır? Burada arkadaşlar kalan 9 verilmiş. Bu 9 sayısının BA eksi 1'den küçük olması lazım. Zaten BA iki basamaklı bir sayı. Öyleyse en kötü ihtimalle 10 olabilir. Ancak 10 olması için A'ya 0 gelmesi gerekirdi. A'nın da 0 olamayacağı iki basamaklı olmasından belli. Şimdi bu o zaman en az 11 olacaksa bunun 1 eksiği de 10 olur ve dolayısıyla kalan zaten bölenden küçük olur. O yüzden bu detaya dikkat etmemize gerek kalmaz. İkinci detayı kullanalım o zaman. AB eşittir 3 çarpı BA eksi 1 artı 9. Şimdi bunu açarsam AB iki basamaklı sayı olduğu için çözümleyebilirim. 10A artı B. Diğer yandan BA iki basamaklısını çözümler. 3'ü de parantez içine dağıtabilirim. 10B 3 ile çarparsak 30B. 1A 3 ile çarparsak 3A. 3 ile eksi 1'den eksi 3, bir de artı 9'umuz var. Artı 6 olacak. Şimdi A'ları B'leri eşitliğin aynı tarafına toplayalım. 3A'yı sol tarafa atar 10A'dan çıkarırsam 7A kalır. B'yi eşitliğin sağına atar 30B'den çıkarırsam 29B olur. Artı 6. Şimdi bu eşitliğin sağlanması için uygun değeri düşünelim. 7'nin katı olan A sayısı 29'un katı olan B artı 6 şeklinde yazılması gerekiyormuş. Şimdi B'nin yerine 1 değerini yazarsam 1 çarpı 29, 29, 6 daha 35. Bunun sağlanması için A'nın 5 olması lazım. Burada A artı B toplamının kaç olduğunu soruyor. Bakın tek türlü yazılabildiği için tek türlü soru sorulmuş. Bu toplamın kaç olduğu net bir şekilde sorulmuş. Demek ki başka bir ihtimal yokmuş. O zaman A5, B de 1, toplamları da bu durumda 6 yapar. Ama yine de tereddüt ederseniz, hani başka bir ihtimal var mı diye düşünürseniz o zaman yerine koyarak deneyebilirsiniz. Örneğin B'nin yerine 2 yazalım. 2 çarpı 29 58 yapar. 6 eklediğimizde 64. 64 7'nin katı değil.
3 deneyebilirsiniz. 3 çarpı 29 dediğimizde zaten bu toplam bakın A'nın 9 olmasını geçen bir durum. Dolayısıyla buna uygun bir A rakamı zaten bulunamayacak. O halde A5 B1 olmalı. Dolayısıyla toplamda 6 olacak. Üçüncü soruda 4 basamaklı 241 A sayısı 4 ile bölündüğünde 2 kalanını vermektedir. Buna göre A sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar bir sayının 4 ile tam bölünebilmesi için bu sayının son iki basamağı 4'ün katı olması gerekiyorsa 4 ile bölümünden 2 kalanını vermesi için de son iki basamağının 4'ün katlarından 2 fazla olması gerekir. Öyleyse bu sayı 241 0 şeklinde olabilir. Bakın 10 sayısı 4'ün katlarından 2 fazladır. 8 artı 2 biçiminde yazılabilir. Şimdi birler basamağını 0 bulduğuma göre bunun 4 fazlası olan 2414'te aradığımız cevabı uygundur. Aynı şekilde 2118'de bu değeri sağlar. A'nın alabileceği değerler 0, 4 ve 8 olmak üzere istenen cevap 12 olacak. Dördüncü soruda 4 basamaklı 3A5B sayısının 12 ile bölümünden kalan 2'dir. Buna göre A artı B toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi 12 ile bölünebilme kuralı 3 çarpı 4 biçiminde aralarında asal çarpanlar yazılabildiği için 12 ile tam bölünebilmesi için hem 3 ile hem 4 ile tam bölünmesi lazım. Şimdi burada 12 ile bölümünden kalanı 2 vermiş. O zaman demek ki 3 ile bölümünden kalanın da 2 olması gerekir. Aynı zamanda 4 ile bölümünden kalanın da yine 2 olması gerekir. Şimdi 4 ile başlamak daha mantıklı çünkü son iki basamağı ilgilendirdiği için daha az değişkene bakmamız gerekecek. 4 ile bölümünden 2 kalanını verecekse bu sayı 50 biçiminde olabilir. Son rakam 0 olabilir bakın. 3A5 0, 50 sayısı 48 artı 2. 4'ün katlarından 2 fazla. Veya bu 3A5 4 ya da 3A5 8 biçiminde yazılabilir. Şimdi 4 ile işimiz bitti. 3'e geleceğiz. Rakamlar toplamı 3 ile bölünebilme kuralı gereği rakamlar toplamı 3'ün katı. Kalan 2 olduğuna göre 3'ün katlarından 2 fazla olması lazım. Şimdi ilk koşula bakarsak 3A5 0 sayısında 3'ün, 5'in ve 0'ın toplamı 8 oldu. 8 ile A'nın toplamı 3'ün katlarından 2 fazla olacak. Bu durumda A'ya 0 verirsem 8 sayısı zaten 3'ün katlarından 2 fazladır. İlk değeri bulduktan sonra bölünebilme kuralı neyse onu ekleyerek diğer değerleri bulabiliriz. 0, 3, 6, 9 biçiminde yazılabilir. Diğer taraftan 3A, 5, 4 kısmına bakalım. Burada 4 ile 5'in toplamı 9, 3 daha 12. 12 ile A'nın toplamı 3'ün katlarından 2 fazla olması için A'nın yerine 2 yazarım. 14 sayısı 3'ün katından 2 fazladır. Sonraki değerler 5 ve 8 olur. 3A, 5, 8'e baktığımızda rakamlar toplamı 8, 5, 13, 3 daha 16. 16 artı A 3'ün katlarından 2 fazla olacak. Buradan arkadaşlar A'ya 1 verirsem 17 3'ün katlarından 2 fazla olur. 1, 4 ve 7 bu değerleri sağlar.
Bizden A artı B'nin en büyük değeri istendiği için A'ya ve B'ye gelebilecek en büyük değerleri seçebiliriz. Öyleyse B'nin yerine 8 değerini düşündüğümde A'ya da 7 gelebilir. 8 artı 7'den 15 olur aradığımız cevap. Burada tüm değerleri incelememizin sebebi aslında biraz da kuralı tekrar etmemizdi sevgili arkadaşlar. En büyük değeri sorduğu için direkt olarak B'ye 8 verip buradan çıkan A değeriyle toplayarak cevaba ulaşabilirdiniz. Beşinci soruda 3 basamaklı 8AB doğal sayısı 45 ile tam bölündüğüne göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar 45 sayısının aralarında asal çarpanları 9 ve 5 olduğundan bu sayının 45 ile tam bölünmesi hem 9 ile hem de 5 ile tam bölünmesi demektir. 5 ile bölünebilmeyle başlamak daha mantıklı. Sadece son basamağı ilgilendiriyor çünkü. O zaman bu sayımız 8A0 biçiminde olabilir veya 8A5 biçiminde olabilir. 5 ile bölünebilme kuralını inceledik. Geriye 9 kaldı. 9 ile tam bölünmesi için rakamlar toplamı 9'un katı olmalı. Öyleyse 8 ve 0'a 1 eklersem 9 olur. 9 ile bölünebilir. Bir sonraki değer bunun 9 fazlasıdır ancak 10 sayısı bir rakam olmadığı için bunu alamayız. Diğer taraftan 8, 5, 13 yapar toplamda. Bu 13 sayısına bir 5 eklersem 18 olur ve 9'un katı yapar. Yine bir sonraki değeri 9 fazlası olan 14 rakam olmadığı için bunu alamıyorum. Bu durumda A'nın alacağı değerler 1 ve 5 olmak üzere bu değerlerin toplamı 6 olacak. Cevap C şıkkı. 6. soruda aşağıda 2023 yılına ait Temmuz ayının ilk haftası gösterilmiştir. Bir sayı, bu sayının bakın ne olduğu belli değil şu an için. Önce takvimdeki yıla bölünüp 39 kalanı bulunuyor. Şimdi takvimdeki yıl 2023. Öyleyse x sayısını 2023'e böldüğümüzde kalanı 39 bulacakmışız. Bölümün ne olduğunu bilmiyoruz. A diyelim. O zaman bu x sayısı A çarpı 2023 artı 39 olacak. Daha sonra takvimdeki aynı sayı takvimdeki ay yılın kaçıncı ayıysa o sayıya bölünecektir. Temmuz ayı 7. ay olduğundan aynı sayıyı yani x sayısını bu kez 7'ye böleceğiz ve buradan bir kalan elde edecekmişiz. Bu kalan da o ayın hangi günü olduğunu bize gösterecekmiş. Buna göre istenen günün hangi gün olduğu sorulmuş. Şimdi buna göre arkadaşlar x sayısı A'nın 2023 katı artı 39 olduğuna göre gelip bu sayıyı 7'ye bölmemiz lazım. 2023 çarpı A artı 39 sayısını 7'ye bölüyoruz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken detay şurası. 2023 sayısı zaten 7'nin katı olan bir sayı. Öyleyse 2023 çarpı A'dan zaten bir kalan elde edilemeyecek. O zaman 39 sayısını 7'ye bölmemiz yeterli kalanı bulmak için. 5 defa dersek 7 kere 5 35. Buradan kalan sayı 4 olur. Kalan 4 olduğuna göre buna karşılık gelen gün salı. Öyleyse cevap salı olmalı.
7. soruda A pozitif bir tam sayıdır. A'yı 5'e bölmüşler. Bölüm 7 çıkmış ve kalanın kaç olduğu bilinmiyor. Bu bölme işlemine göre A'nın en büyük değeri kaçtır? Arkadaşlar A'nın en büyük olması için kalan sayının en büyük olması lazım. Sayıyı 5'e böldüğümüzde elde edilebilecek en büyük kalan 4. O zaman A sayısı 5 çarpı 7 artı 4 biçiminde bulunabilir. Bu da 35 artı 4 eşittir 39 olacak. Cevap C şıkkı. 8. soruda A, B ve C 3 doğal sayıdır. A'yı B'ye bölmüş, bölümü C ve kalanı 6 bulmuşuz. Yukarıda verilen bölme işleminde bölüm ile bölen yer değiştirdiğinde kalan değişmemektedir. Bakın bölümle bölen. Şimdi bölen sayı B, bölümde C. Bu ikisini yer değiştirdiğimizde A'yı C'ye böldüğümüzde bölüm B ve kalan 6 olacak. A'nın alabileceği en küçük değerin kaç olduğu sorulmuş. Şimdi A'nın en küçük olabilmesi B'nin de C'nin de en küçük olmasına bağlı. Bu arada A'yı B'ye böldüğümde bölüm C ve kalan 6 çıktığından bu B ile C'nin yerini değiştirdiğimde kalan değişmiyorsa o zaman A'yı C'ye böldüğümde de bölümün B olduğunu söyleyebilirim. Aynı sayı çıktığı için. Şimdi bu durumda A'nın en küçük olabilmesi B'nin ve C'nin en küçük olmasına bağlı. Kalan 6 olduğuna göre B en az 7 olmak zorunda. Diğer yandan B ve C'nin yerini değiştirdiğimizde kalan değişmiyorsa o zaman C sayısı da en az 7 olmak zorunda. Hem B hem de C 7 olduğuna göre A sayısı 7 çarpı 7 49. Buna 6 eklediğimizde 55 olur A değeri, en az bu da C şıkkı olmalı. 9. soruda bir şifreleme programında her harfe karşılık farklı bir sayı yazılıp kelimelere karşılık gelen şifreler oluşturulmuştur. Bu şifreler aşağıda belirtilmiş. Bu programa yazılan 3. kelime rakettir. Raket kelimesine karşılık gelen şifre 12 ile tam bölünmektedir. Buna göre E harfine karşılık gelen sayı kaçtır? Arkadaşlar burada R harfine karşılık gelen, bakın şurada R harfini görüyorum. Soldan 3. olduğuna göre bu da 9 olmalı. A harfi soldan ikinci, parti kelimesinin soldan ikincisi. O zaman 2 olacak bu A kelimesinin şifresi, A harfinin şifresi. Aynı şekilde K harfi takip sözcüğünde 3. harf soldan, bu da 7 olacak. E harfi ile ilgili herhangi bir ipucu göremiyoruz yukarıda. Bunu aynen bırakalım. T harfinin de yine partinin soldan 4. sağdan 2. Bu da 8 olduğunu görebiliyoruz. Şimdi bu 12 ile tam bölündüğüne göre hem 3 ile hem 4 ile tam bölünecek. 4 ile bölünmesi için son iki basamak 4'ün katı olmalı. O zaman sayımız 927 08 olabilir. 2'ye 8 olabilir. Aynı şekilde E'nin yerine 4, 6 ve 8 sayılarından herhangi biri gelecek. 4 ile bölünmeli işimiz bitti. Şimdi bunun 3 ile tam bölünmesi lazım. Bunun için rakamlar toplamı 3'ün katı olmalı. 9, 2 ve 7'nin toplamı da 9. Bunlar tam 3 ile bölünüyor. 8 artı 0 3'ün katı değil. 8 artı 2 3'ün katı değil. 8 artı 4 12 yapar 3'ün katı. 8 artı 6 3'ün katı olmaz. Yine 8 artı 8 3'ün katı olmaz. Öyleyse E harfinin yerine kesinlikle 4 gelmeli.
10. soruda 4 basamaklı 5x 2x doğal sayısı 6 ile tam bölünebildiğine göre bu sayının 5 ile bölümünden kalan kaçtır? Bir sayının 6 ile tam bölünebilmesi için hem 3 ile hem 2 ile tam bölünmesi gerekir. 3 ile tam bölünmeyle başlayalım. Rakamlar toplamında x'ler var bakın burada. 5 artı 2 7 artı 2 tane x 3'ün katı olmalı. Diğer yandan çift olması gerektiğini de görebiliriz. X'in yerine bir çift rakam gelecek. O zaman 0 olabilir mi? 0 verirsem 7 3'ün katı olmaz. 2 gelirse 4 artı 7 yine 3'ün katı olmaz. 4 verecek olursam 4 çarpı 2 8 artı 7'den 15 bu sağlanır. 6 değeri olur mu diye bakalım. 6 çarpı 2 12, 7 daha 19 sağlanmaz. Son olarak 8'i denersek 8 çarpı 2 16. Buna 7'yi ekleyecek olursak 23, bu da yine 3'ün katı olmaz. O zaman x'in kesinlikle 4 olması gerekir. O halde sayımız 5, 5, 4, 2, 4 olması gerekir. Bu sayının 5 ile bölümünden kalan sorulmuş. Birler basamağı 4 olduğuna göre sayının da kalanı 4 olmalı. Cevap E şıkkı olacak. 11. soruda verilen sayılarından her biri eğer varsa hemen sağındaki sayının rakamları toplamına bölünecektir. Buna göre yapılacak bölme işlemlerinde elde edilen kalanların toplamı kaçtır? Arkadaşlar 79 sayısı hemen sağında 120 var. 120'nin rakamlar toplamına bölünecek. 120'nin rakamlar toplamı 3. 3 ile bölünebilme kuralı sayının rakamlar toplamının 3 ile bölümünden kalandı. Öyleyse 79'un 3 ile bölümünden kalan 1. Aynı şekilde 120 sayısı hemen sağında 90 var. 90'ın rakamlar toplamı 9. 120'yi 9'a böldüğümüzde elde edilen kalan 3. 90 sayısı için bakarsak hemen sağında 171 var. Bunun rakamlar toplamı 9. 90'ı 9'a böldüğümüzde elde edilen kalan 0. 171'in hemen sağında 103 görüyoruz. Rakamlar toplamı 4. 171'in 4 ile bölümünden kalan son iki basamağın 4 ile bölümünden kalan olacağı için 3. Son olarak 103 sayısının hemen sağında 500 var. 500'ün rakamlar toplamı 5. 103'ün 5 ile bölümünden kalan 3. 500 sayısının sağında herhangi bir sayı olmadığı için bunu bölünme işlemine tabi tutmuyoruz. Çünkü eğer varsa rakamlar toplamına böleceğimizi söylemiş. Bu sayıların toplamları sorulmuş. Bunları da topladığımızda istenen cevap 10 olarak bulunur. 12. soruda aşağıda n kenarlı bir düzgün çokgen verilmiştir. X sayısının n ile bölümünden elde edilen bölüm y'dir. Bu şekilde tanımlanmış. Örnekte gösterilmiş 14'ü 3'e böldüğümüz 14'ü dörtgen olduğu için 4'e böldüğümüzde bölüm 3. 3'ü de hemen altında bulunan üçgen olduğu için 3'e böldüğümüzde bölüm 1 şeklinde bulunmuş. Buna göre verilen A artı B toplamının en çok kaç olduğu sorulmuş. Tersten gidelim. B sayısını arkadaşlar bir dörtgen olduğu için 4'e böldüğümüzde bölümün 3 olduğunu söylemiş. Şimdi A artı B'nin en çok olması A'nın ve B'nin de en çok olmasına bağlı. Öyleyse 4 ile 3'ü çarptığımızda 12, kalan sayının da 3 olduğunu düşünürsem burada B maksimum 15 olabilir.
Bakın burada kalanın 3 olmasını şundan dolayı düşünüyoruz. B 0 olduğunda da bölüm yine 3 olur. 1 olduğunda da bölüm 3 olur. 2 olduğunda da 3 olduğunda da. Biz en büyük değere ulaşmak istediğimiz için kalan sayının en büyük olduğu ihtimali düşünüyoruz. Bu nedenle B en çok 15 olabilir. Şimdi diğer yandan A'yı altıgene böldüğümüzde, 6'ya böldüğümüzde elde edilen bölüm 15'miş. Bunun da en büyük olabilmesi için kalanın en büyük olmasını sağlamalıyım. 6 ile bölümünden kalan en fazla 5 olabilir. Öyleyse A sayısı 6 çarpı 15 90, 5 daha eklediğimizde 95 olur. A 95, B de 15 olduğuna göre bunların toplamları 110 yapar. Cevap da A şıkkı olur. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.